İlk önce Sayın Tanju Özcan'a, sonra Abdullah Başkanımıza ve Sayın Hamdi abimize de teşekkür ederiz. İnşallah bu sene şehirde bir kenetlenme var. Bu daha da ileriye seviye gelecek. Biz inanıyoruz. Bu sabah öğrendik, ilk yarı giremeyeceğiz büyük ihtimal ama bizim dışarıdan desteğimiz her zaman var. Rasim abiye de ilgi alakasından dolayı her zaman teşekkürümü sunuyoruz. Basına da sunuyoruz bunu. İnşallah birliktelikle, beraberlikle bu işler güzel olacak.
Evet başkanım, bu sene nasıl olacak?
Bak geldi. Bu sene güzel olacak gördüğün gibi inşallah. Ben şöyle söylüyorum, yani bu pandemi dönemine denk geldi. Eğer biz bu sene taraftarı stadımıza alsaydık şu karşı tribünlerin hepsi olacaktı. Yani hani Boluspor taraftarı olmuyor, gelmiyor gibi bundan önceki dönemlerde şeyler oldu.
Evet.
Ben inanıyorum ki boşa kombine satsak o bile satılacak.
Evet.
Yani boşa kombine bile satsak o bile satılacak. Büyük ilgi var. Sadece burada değil. Yani şurada gördüğümüz arkadaşların gerçekten heyecanlarına ben hayranım. Ama onun dışında gerçekten yurt dışından da bizi arayanlar var. İşte biz gelmek istiyoruz, bu seneki maçları takip etmek istiyoruz diyor.
Evet.
Ama böyle bir şanssızlık dönemine denk geldik. Yani bu şanssızlık dönemi olmasaydı taraftar daha heyecanlı olacaktı. Tribünler daha da olacaktı. Ama her şeyde bir hayır var. Biz bu sene çok çok daha güzel olacağını düşünüyoruz. Zaten bu şehre de yansıdı, heyecana yansıdı, forma satışına yansıdı. İşte sponsorumuz var. Beypiliç'e tekrardan teşekkür ediyoruz. Gerçekten önemli taşın altını eline koydu. Ben ilk konuşmamda demiştim ki Abdullah Abat'a söylemiştik, başkanımıza söylemiştik. Asla yalnız bırakmayacağız sizi demiştik belediye olarak. İşte ben de yönetime girdim. Onun bir göstergesi belediye olarak sahip çıktığımızın göstergesi olarak ben yönetime girdim. Ve biz belediye olarak gerçekten Boluspor'u yalnız bırakmamak adına başkanımız gece gündüz çalışıyor. Çünkü Boluspor da bir belediye. Belediye Boluspor. Hatta Boluspor Bolu, bunu ayırt etmemek lazım.
Evet.
Bazıları bana kızdı. Ne demek istiyorsun kardeşim dedi. Yani bu borç Bolu'nun borcu derken dedi yanlış mı düşünüyorsun dedi. Ama bu borcu Bolu halkından biz tahsil edebildik, ödeyebilirdik. İşte Bolu da çok önemli marka tuttu, dedi ki bu borç bizim borcumuzdur dedi.
Sağ olsun.
Çok önemli bir katkı verdi. Eminevim dün çok önemli bir katkı verdi ciddi manada. Firmalar Bolu'daki yerelde bakkalından, marketinden, berberine kadar herkes çok önemli destek veriyor. Yönetim çok güçlü bir şekilde yönetim oluştu. Çok güçlü bir destek verdi. Belki son yılların en güçlü yönetimi oluştu ve çok güçlü bir destek verdi. Bu destekler sayesinde Boluspor'u önce maddi anlamda güçlü hale getirmek istiyoruz. Ama ondan sonra da artık bir başarı bekliyoruz. Yani şu maddi anlamda düzeltiyoruz.
İnşallah, inşallah. Biz zaten size güveniyoruz.
Ondan sonra da başarı olacak. Hep birlikte başaracağımızı düşünüyoruz yani.
Hem belediye hem yönetim hem iş adamları hep birlikte bu yükün altından, taşın altına koyup elimizi çıkacağız inşallah.
Güzel güzel olacak. Her şey güzel olacak.
İnşallah.
Ben arkadaşlara da teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. İnşallah.